Merhaba arkadaşlar. Kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Uzak Şehir 35.
Bölüm 1. Fragmanı konuşacağız.
Bu fragman, dizinin şimdiye kadarki en duygusal, en karmaşık ve en çarpıcı tanıtımlarından biri. Artık her karakter, geçmişinin hesabını vermek zorunda. Fragman sessiz bir gecede başlıyor. Yağmur damlaları pencereden süzülürken Alya'nın yüzündeki ifade, içindeki fırtınayı yansıtıyor. O artık aynı kadın değil. Yaşadığı her acı, onu biraz daha güçlü ama bir o kadar da kırılgan hale getirmiş. Alya'nın bu kez gözlerinde korku değil, karar var. Artık geçmişiyle yüzleşmeye hazır. Ali cephesinde ise duygular bambaşka.
O, Alan kalbinin sesini susturamıyor.
Bir yanda sevgi, bir yanda öfke. Ali bu bölümde iç dünyasında büyük bir savaş veriyor. Doğru olanla kalbinin istediği arasındaki çizgi, her zamankinden daha ince. Ve biz izleyiciler olarak onun bu kararsızlığını derin bir şekilde hissediyoruz. Mine ise bu fragmanda yine olayların merkezinde. Artık sadece suçluluk değil, bir pişmanlık da var içinde. Ama pişmanlık bazen her şeyi düzeltmeye yetmez. Onun gözlerindeki boşluk, hem geçmişin yükünü hem geleceğin belirsizliğini anlatıyor. Mine'nin bu hali, izleyicide hem öfke hem merhamet duygusunu aynı anda uyandırıyor. En dikkat çekici sahnelerden biri, Ali ve Alya'nın yeniden karşılaşması. Aralarında geçen kısa ama yoğun diyalog, bölümün kalbini oluşturuyor. Kamera ikisine de yakınlaşırken fondaki müzik, o anın duygusal yükünü zirveye taşıyor. Alya'nın sesiyle gelen cümle, fragmanın en vurucu anı oluyor. Bazı yaralar kapanmaz, sadece yaşamayı öğrenirsin. Bu söz, sadece bir replik değil, bütün bölümün özeti gibi. Ayrıca bu fragman, yeni bir dönemin başladığını da açıkça hissettiriyor. Artık herkes kendi yoluna gidecek. Ama o yollar, birbirine değmeden tamamlanamayacak. Çünkü uzak şehirde herkesin kaderi birbirine bağlı. Bence Uzak Şehir 35. Bölüm, dizinin yeni bir evresine geçiş bölümü olacak. Hem duygusal hem psikolojik anlamda izleyiciyi derinden sarsacak. Gerçekler artık saklanmıyor. Sevgi, ihanet, affetme. Hepsi bu bölümde bir kez daha sınanacak. Ve her zaman olduğu gibi, yeni fragman analizlerini kaçırmamak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Uzak Şehir 35. Bölümün tam incelemesinde görüşmek üzere film kamerası.